Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Defne Yıldırım, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Kanalımda tıp yks hakkında ve günlük hayatımdan içerikler paylaşıyorum. Biraz, biraz ara verdim, evet. Çünkü motivasyonum düşmüştü YouTube konusunda. Videolarım izlenmesi düştü ve anlamamıştım sebebini ama biraz da kendimde aradım sorunu. Ve dedim ki Defne, yeterince video atmadın. Atmadın yani ve belki de attığın içerikler o kadar da kaliteli, iyi değildi. O yüzden çekmeye devam ediyorum şimdi sizlere. Çünkü istiyorsunuz, yorumlarda görüyorum. Ben de bugün size dedim ki yine de program defterimi inceleyelim. Beraber ben bu zamanlarda neler yapıyormuşum, nasıl çalışıyormuşum. Bunlara bakalım. Aklıma direkt bu geldi. En sevdiğiniz içeriğim zaten bu. Ben dedim ki neden olmasın. Şimdi hemen 2 Mart'ta, yani bugün günlerden 2 Mart olduğu için 2 Mart'tan başlayalım diyorum. Öncelikle 2 Mart yaptıklarıma bakacak olursak. Bitki çalışmışım, Ayt biyoloji. Geometri föyüne bakmışım. Aslında her gün geometri çalışmaya çalışmanız lazım sizin de. Ben de yapıyormuşum bunu. Gayet okey. Türkçe sosyal ve fen denemesi çözmüşüm. Çok güzel. 3, 4, 5 demişim ama 3, 4, 5'in ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Okul, kurs. Okul kursu bu bu arada. Palme fizik. Bu da Tyt. Bence çok yarım yamalak. Öylesine gelişi güzel bir şeyler yaptığım bir gün olmuş. Çok beğenmedim. Bugüne 10 üzerinden puanım 5. 3 Mart'ta yapılacaklara bakalım. 3 Mart'ta yani neler yaptığıma bakalım. Ben direkt başlığı okudum. 100 soru Ayt matematik çözmüşüm. Bir anda gaza gelip Ayt matematik çalışmışım. Çünkü önceki gün neredeyse matematiğe dair hiçbir şey yapmamışım ve bence vicdanım rahat etmemiş. Demişim ki Defne otur biraz matematik çalış. O yüzden burada 98 soru matematik görüyorsunuz. Elektrokimya, bir tane Tyt denemesi. Nihat Bilgin, yani fizik bu zaten. Organik çalışmışım. Orbital çözmüşüm. Ayt kimya çözmüşüm. Ve bitki çözmüşüm yine. Ya bilmiyorum, Tyt sadece genel deneme çözmüşüm. Hiç mi eksiğim yok? Hiç mi eksik çalışmamışım? Hep Ayt çalışmışım ama bence anlaşılabilir ve mantıklı. Yani biraz da AYT'de tabii ki çalışmak gerekiyor. Bayağı bir hatta Ayt çalışmak gerekiyor. 4 Mart'ta neler yapmışım? Türkçe sosyal fen denemesi süper. 3, 4, 5'ten karekök çözmüşüm. Orbital kimya yine. Organik kimyayı bitirmişim. O 4 Mart'ta bitmiş benim organik kimyam. Ama ben organik kimyayı çok sevmiştim arkadaşlar. Gerçekten bayılıyordum yani. Ben 3 tane fasikül çözmüştüm. Hiç gerek yok. 2 fasikül maksimum. Ki 1 fasikül artı soru bankası da yeterli. Acil geometri çözmüşüm. Bir de kurs ödevlerimi yapmışım. Güzel. 5 Mart. Aa, puanlamayı unuttum. Benim 3 Mart'a puanım 10 üzerinden 8. 4 Mart'a puanım 10 üzerinden 5. Çok beğenmedim. 5 Mart'taki programıma hemen bakalım. Organik kimya yine çözmüşüm bitirmeme rağmen ama konuları bitirmişim. Sorusuna devam etmişim. Yine fizik çözmüşüm. Yine kimya. Kursta ne yaptım hiçbir fikrim yok. Türkçe denemesi, Tyt biyoloji bayağı bir çalışmışım. Eksiklerime bakmışım sanırım burada daha çok. Acil geometri. Ya ben geometri niye her gün çözmemişim ki? Ben çok sinirlendim şu anda. Bugüne de puanım 10 üzerinden 6. Matematik çok eksik. Matematik niye yok yani? 6 Mart'ta neler yapmışım? Tyt denemesi, Ayt matematik, çembersel, Türkçe ödevi, organik kimya, biyoloji, bitki biyolojisi acil diyor ama bayağı bir şey yapmış. Bugüne 10 üzerinden 8 puan veriyorum. Güzel çalışmışım ya. %100 değil ama iyi. 7 Mart'ta neler yapmışım? Ace çıkmış sorular tekrar etmişim. Tamam. Matematik, logaritma çalışmışım. MEB kitabındaki örneklerimi çözdüm. Yoksa örnek sorular, kazanımlarımı çözdüm. Ne çözdüm hiçbir fikrim yok. Acil logaritma fasikülüne bakmışım. İyi bu da. Çembersel hareket, çembersel hareket, çembersel hareket. Din sorularına bakmışım. Eksiklerim vardı galiba orada kavramsal olarak. Çap organik bitirmişim. Bu da işte organik fasikülü çap çözmüştüm ben. Çok yani ortalamaydı. Çok önermem. Orbital ve aydın daha mantıklı. Organik kimya fasikülü çözecekseniz. Tyt matematik denemesi demişim. 20 soru demişim. Pardon. Yani ne yapıyorsun Defne? Adam gibi çalışsana. Bu ne? 10 üzerinden 7 veriyorum Türkçe denemesi de geç. 7 de vermiyorum bu arada. Çok kötü. Bu ne? Yarım yamalak bir şey. 10 üzerinden 5. 8 Mart'a geldik. Kurs, çembersel hareket. Aa, okul sınavlarım olmuş benim bugün. O yüzden çok mantıklı çalışamamışım galiba yine. Ya benim koça ihtiyacım varmış bence. Bu ne? Bu çok kötü çalışıyormuşum arkadaşlar. Yani benim sistematiksizliğim şaka mı? Çembersel hareket çalışmışım yine biraz. Soru çıkartacağız. Üf, iğrenç, hiç beğenmedim. 10 üzerinden 5. 9 Mart daha beter bu arada. İğrenç. 10 üzerinden 3 olarak 10 Mart. Yine sınavlarım varmış. Yine çok kötü çalışmışım. 10 üzerinden 3 veriyorum bugüne de. Bir haftada bakın 2 gün falan böyle biraz daha okey çalışmışım. Onun dışında kalan günler o kadar kötü ki.
Demem o ki arkadaşlar, demek ki ben işte YKS'de 3000 sıralama yaptım. Herkesin yarım yamalak çalıştığı zamanlar oluyor. O yüzden yarım yamalak çalıştığınız günlerde tek hissetmeyin kendinizi. Sadece siz öyle değilsiniz. Çok fazla insan yarım yamalak çalışıyor ve gerçekten yalnız değilsiniz. Herkesin kötü hissettiği, kötü çalıştığı, bir şeyleri eksik yaptığı zamanlar oluyor ama kimse bunu dışarıya yansıtmıyor. Böyle olunca siz de zannediyorsunuz ki herkes iyi çalışıyor, bir ben kötü çalışıyorum zannediyorsunuz ama öyle bir şey yok. Gerçekten yok. Kimse dört dörtlük, kimse mükemmel değil. Ya bir de şey mesela günde 15-16 saat çalış wow'dan bahsetmiyorum. Zaten öyle bir şey de yok bence. Her 15-16 saat çalışan da inanılmaz verimli çalışmıyor. O da bir gerçek. Siz tam verimli çalışın, 7 saat çalışın. Tam verimli çalışın, 10 saat çalışın. Ya kimisi 10 saat çalışır, ilk bine girer. Kimisi 10 saat çalışır, yani 100 bine girer. Herkesin hedefi farklı, anlaması farklı, çalışma şekli farklı ve doğru çalışıp çalışmadığı da farklı. Hani 10 saat çalışıp yanlış çalışan da çok fazla insan var. O zaman da şey diyorsun işte, çok çalışıyorum ama katkısı olmuyor, hiçbir şey olmuyor, hiçbir ilerleme kat edemiyorum. Çünkü yanlış yaptığın bir şeyler var ki ilerleme kat edemiyorsun. O yanlışı bulman önemli. O yüzden hani kendinizi yalnız hissetmeyin. Bir tek siz bu durumdaymışsınız, bir tek siz ilerleyemiyormuşsunuz gibi hissetmeyin ve en önemlisi bence kendi yetersizliklerinizi fark edip onları kapatmaya uğraşın. Bu şekilde başarıyı sağlayacaksınız arkadaşlar. Size bu videoda örnek bir program yapmadım. Örnek program isterseniz yapmamı ayrı bir videoda lütfen yorumlarda belirtin. Onun için de ayrı bir video tamamen ayrı hazırlamayı düşünürüm elbette. Size yönelik içerik hazırlamak istiyorum çünkü ve YouTube'a daha fazla ağırlık vermek istiyorum. O yüzden yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yani sizin yorumlarınızla motive oluyorum. İsteklerinizi, geri dönüşlerinizi lütfen yorumlarda eksik etmeyin ve kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Benim için çok değerlisiniz. Siz de çalışmayı lütfen ihmal etmeyin ve pes etmeyin. Olur mu? Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz.